Siyah beyazların Süper Lig'de yenilmezlik serisi böylece sekiz maça yükseldi değerli seyirciler. dört galibiyet, dört beraberlik son dönemdeki performansı on altı Aralık'taki Adana Demirspor maçından bu yana Beşiktaş Süper Lig'de kaybetmiyor. Sevgili seyirciler, buradaki yayınımız sona eriyor. Merkez stüdyolarımızdaki özel yayınımız devam edecek. Yayında görevli tüm arkadaşlarımla birlikte sizlere Recep Tayyip Erdoğan Stadı'ndan iyi akşamlar dilerken sözü değerli meslektaşım Seyhan Şaşko ve kıymetli konuklarına bırakıyorum. Hoşça kalın.
Beşiktaş İKAS Eyüpspor deplasmanında üç birlik skorla üç puanı hanesine yazdırdı ve dördüncülük koltuğuna oturdu sevgili izleyiciler. Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında aslında otuz dokuzuncu saniyede bir sıfır geriye düşmüştü. Tabiri caizse bir sıfır geride başlamıştı maça siyah beyazlar ama işte oradan geri dönmeyi bildiler. Şu anda gol pozisyonlarını ekranlarınıza taşıyoruz. Burada Emre Mor'un nefis pasında topu ağlarla buluşturan isim otuz dokuzuncu saniyede Tayfur Bingöl oldu. Mert Günok işte bu şekilde avladı ve Eyüpspor bir sıfır önde başladı mücadeleye. Ardından Beşiktaş'ın üst üste atakları vardı sevgili izleyiciler. Onları şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Burada topu ağlarla buluşturdu Rafa Silva Immobile'nin pasında. Immobile'nin kaçırdığı çok fazla pozisyon vardı aslında. Bu pozisyonun golün öncesinde beraberliği yakalayabileceği Beşiktaş'ın. Ve şimdi de Beşiktaş'ın ikinci golünden hemen önce Eyüpspor'un Mert Günok'a takıldığı bu pozisyon ve akabinde Beşiktaş'ın golü ekranlarınıza geliyor. Burada Rashica'nın kafasıyla durumu iki bir yaptı. Rafa Silva'nın asistinde siyah beyazlılar ve soyunma odasına bu skorla gittiler. iki birlik skorla ilk yarıyı tamamladılar. kırk beşinci dakikada değişiklikler yaptı. Ole Gunnar Solskjaer Immobile'yi oyundan alıp Semih Kılıçsoy'u oyuna soktu ve onun da işte bu pozisyonda topladı. Semih Kılıçsoy topu ağlarla buluşturdu. Dakikalar altmışı gösterdiğinde ki elli beşte de yine harika bir şut çekmişti Semih Kılıçsoy. Burada üç bir ile maçın skorunu da belirlemiş oldu. Az sonra Ali Gültiken, Elvir Baliç ve Uğur Meleke ile birlikte ilk maçın doksan dakikasını değerlendirmek üzere karşınızda olacağız. Kısa bir ara rica ediyoruz.